Ritmi tutturdun.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Hasbinallah ve ni'mel vekil.
Hazırım.
Ve ni'mel vekil. Rabbim bize kafirsin. Sen ne güzel vekilsin benim. İlle billahi azim.
Hayır Sare inşallah. Yapacak.
Yapacak inşallah. İnşallah.
Son bir.
Serhan Bey olacak bu iş. Allah'ın izniyle.
Altıda dört.
İnşallah.
Yapacak.
Olacak değil mi?
Sadece bir tane kaldı.
Yapacak.
Bravo.
Allah'ın izniyle.
Bir tane çekmen yeterli. Dört hakkım var.
İnşallah.
Hazırım dediğinde oyunun başlayacak.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah.
Hazırım. Olsun, olsun, olsun.
Neyse moralini bozma.
Çizginin üstünde gitti.
Heyecanlandı.
Olsun.
Üç tane daha var.
Üç tane hakkım var.
Olsun, olsun, olsun.
Üç tane, üç tane var.
Nazar bu.
Yedide dört.
Bir tane daha yap.
Üç hakkım var. Bir tane çekmen yeterli.
Güzel.
İnşallah.
Bunu da çekmiştin neredeyse zaten.
Kenara geldi, ben oldu dedim, bitti dedim.
Ben de öyle sandım ama şimdi yapacak ama.
Olacak. Üç, üç tane daha var.
Olacak, olacak.
elli bin lirayla aranda sadece tek bir şerit kaldı. Çok iyi gidiyorsun.
İnşallah yavrum. Allah şansını güldürsün ya Rabbi.
Amin inşallah.
Hazırım.
Hadi oğlum.
Geliyor. <laughs> Geliyor.